Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber FNAF 4 çekiyoruz. Abi devamı ne zaman gelir demiş biri. Şimdi geliyor. Evet. Şu an biri geldi. Güzel, biri gelmedi. Galiba altıma yaptım. Bildirimler geldi. Burada. Koşuyor. Biri benim ağzıma etti. Arkam bakalım. Çok kötü biri geldi. Ses kastım. Araya girdim. Güzel video. Arkadaşlar bir anda Nightmare Freddy'yi görüyormuşum. Ya Foxy senin ben. Yok. Foxy'yi izliyorsunuz sandım. Gelme gelme. Aha, arkadaşlar. Neyse ben 4 değil de 2 oynayacağım ya. 2 ya da 1 oynayacağım. 1 oynayacağım. FNAF videosu gelecek bu sıralar arkadaşlar. Ama gelmeyecek. Gelmesini istiyorsanız yorumlarda göreceğim. Yorumlarda görmediğim için FNAF 4 videosu yok. İlk önce FNAF 1'i bitireceğiz, sonra 2. Ayıcım bununla bak. Basınca bakın ne oluyor. Aşırı korkunç bir şey oluyor. Altıma sıçıyorum bakın. Aa, çok korktum. FNAF 1'i unutmuşum. Ben senin çıkanı.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Şuna bakın, çok tatlı, çok şeker.
I'm not implying that they die.
Saat 1'e kadar bir şey yapmayacağım.
That's not what I meant.
Size oyun taktiğini vereyim.
Anyway, I better not take up too much of your time.
Bakın sadece Foxy'ye bakacaksınız.
Things are getting real tonight.
Kameradan ışıkları da arada bir kontrol edeceksiniz.
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Sadece böyle. Bunu saat ben 1'e kadar rahatım.
You know, go limp.
Abi bir sus sus.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Bakın arkadaşlar şu Freddy, şu Bonnie, şu Chica,
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton in you. I wonder how that would work.
şu Chica'nın keki.
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Bir geldi. Nereden anladım?
Okay, I'll leave you to it.
Ben de bilmiyorum.
See you on the flip side.
Fox çıkmaya başlamış. Fox'un burnuna basınca bir şey oldu. Pil tasarrufunu açıyorum. Açınca bir şey oldu. Lan pil tasarrufunu açınca oyunu yeniden başlattı bu. Ya of ya. Pil tasarrufunu açınca oyunu bozdu. Tümünü sil. Evet arkadaşlar, yeni bir FNAF videosuna, eski bir FNAF videosu. Sesim kaliteli mi bilmiyorum. Çok kaliteli. Chica başlar başlamaz niye kaçıyorsun oğlum? Kapa kapa. Açma. Ne olur telefonu açma. Kapa. Kapattım. Okey, süresi vardı onun kapatma. Şu fotoğrafta neden Bonnie? Neyse. Chica çok erkencisin ama evlat. Ya Chica bak şu kameraya gelsen. Bonnie sen de şuradan tatlı tatlı baksan, hani bir kere bakmıştın ya. Oğlum Freddy gelir mi ya acaba? Şu an ben Golden Freddy istiyorum. Chica burada. Güzel. Ağzını niye öyle açmıyor? Çok çok güzel bir şarkı söylüyorsun abicim.
Foxy. Gel kardeşim. Haydi kardeş, haydi kardeş. Dam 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 dibi dam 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 dibi dam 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 dam. Dam dam dam. Demek çok güzel olmuş. Evet, Foxy'nin dili böyle. Chica. Şöyle buradaymış. Chica ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun kardeş? Çok güzel söyledi. Sorry. Ne anladım ben senin sorry'imden. Şarjımız 69 ve bu benim için çok kötü. Allah Foxy çıkıyor. Çıkanım ben ağzına tüküreyim ne olur ne olur. Chica gelme abiciğim yeter. Perde açılıyor. Foxy bize muhtemelen güzel bir şov yapacak. Freddy. Korkulu rüyam. Freddy burada. Bunun bana oradan çirkin çirkin bakma, tatlı tatlı bak. Lan gözü oynuyor. Aa, yanlışlıkla kamerayı kapattım. Freddy yerinde, Foxy yerinde. Freddy gelmesin, 10.000 kere gelsin diğerlerine. Chica bir döngüye girdi. Şu resim keşke değişse ya. Keşke Golden Freddy'yi çağırsak arkadaşlar. Hani Golden Freddy var, size göstermiş olurum. Ama ölürüm. Burada ışık mı yanıp sönüyor? Chica şu an tam da yanımda. Yok değil mi? Chica'cığım abicim nerede? Çok çirkinsin. Bir abi olarak söylüyorum. Çok çirkinsin. Bonnie. Gelme abi gelme Bonnie. Bonnie abla gelme.
Aşırı çirkinsin. Foxy bile seni alamaz. Saat 3'ken şarjımın 40 olması beni gururlandırıyor. Lan Foxy geliyor. Foxy ama yani sen de çok hızlı. Foxy. Sana bir şey diyeceğim. Foxy, Boxy, Bokluyor Foxy. Çok iyi bir tekerleme. Seni ben Bonnie diye öldürem öldürem. Evet arkadaşlar, Chica'ya bakmaya gerek yok. Şu an beni tek kasan şey Foxy. Allah Allah lütfen. Foxy gel artık. O döngüye mi girdi o pislik Foxy? Bakın birazdan Chica gelip vili vili çekecek ya. Allah Allah. Sen öyle bir tatlısın ki Bonnie'ciğim. Çok tatlı Bonnie. Arkadaşlar Bonnie. Bonnie. Tut Bonnie. Bonnie. Tut Bonnie. Bonnie. Senin ben kafanı. Bonnie nerede Bonnie? Bonnie nereye gitti? Koridora kaçmış Bonnie. Foxy'ye bak. Aga Bonnie nerede? Bonnie nerede? Lan bu ağzını açmış bu Freddy. Neyse. Neyse boş ver de. Çok tatlı bu. Çok tatlı ya. Çok şirin işte. Biliyordum şirin diye. Çok şirin. Ya şirinliğin gitti ama senin. Yine bak öyle yine. Chica senin ben. Tatlı Bonnie. Cici Bonnie. Hangi kameradasın? Gördüm bunu. Foxy jumpscare atarsa altıma yaparım. Saat 5. Kazanırsın Egemen. Yaparsın Egemen. Arkadaşlar şarjım 8 5 saat 5.
Galiba altıma yapacağım. Bak selam abicim, sen de yani geliyorsan gel. Şarjım 5 bir saat 5. Bir dakika, ne zaman geçecek? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Allah, cennet hayır Allah, Muhammed Resulullah. Egemen, dayanabildiğin kadar dayan oğlum. Dayanabildiğin kadar dayan oğlum. Evet. Burayı çok biliyor. Ne olur. Saat 6 olsun. Yes! Yes! Arkadaşlar bir de hastayım. Hastayım. Hastaneye gideceğiz bir gün. Ama ben gitmek istemiyorum. Şimdi ben söylüyorum. Lütfen geçmiş olsun dileklerimizi lütfen. Dem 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 götü damdan. Çıkanım ben ağzına ağzına o kekini sokayım sokayım.
Oh, hello. Hey, wow, day four.
Saat 1'e kadar böyle mal mal bekleyeceğim. Yeni bir radyo frekans sesi geldi. Bir ses geldi. Abi Golden Freddy gelsin. Bu resim çok çirkin. Abi Golden Freddy gelsin. Bakın bu Freddy değil. Bu da değil. Gitsin Golden Freddy gelsin de. Aga bu... Ya senin ben canım Golden Freddy'cim ne zaman geleceksin? Evet, babanın mutfağı Chica da bu yine mi ağzını açmıştı ya? Ben gerçekten bu tarz oyunlarla paranoyam. Paranoyak. Derim ya bir tane ya çok da ya of ya niye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun mesela? Aa, mesela. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanı... Ah! Ne yapıyorsun lan? Hiç tatlı değilsin. Bu kuzuma bak ya. Çok mal duruyor. Ağzını açıyorum. Ay bak geldi geldi. Geldi. Altıma yaptım galiba. Şu an o babanın Freddy geliyor. Anne. Freddy geliyor anne. Babacığım. Freddy geliyor. Bu oyunu hiç sevmiyorum. Aa! Yanlışlıkla fotoğraf çektim. Hayır. Eyvah. Bu geldi ki. Kapımda. Ama neden gözükmüyor bilmiyorum. Buraya mı götürüyor? Freddy, kukla, bebek Freddy. Baby Freddy. Hacı Usta, dayı. Freddy yok. Arkadaşlar size yemin ediyorum Freddy yok. Freddy nerede oğlum? Bak şalterlerimi duruyorsun. Saat 2 AM olmasına rağmen. Chica bana söyle. Freddy nerede? Golden Freddy nerede? Ya Golden Freddy şunun hemen yanındaki koridorda. Şaka. Tam da şunun yanında bir yer var ya, işte orada Golden Freddy. Aa! O neydi? Kalbim gitti. Ben bırakıyorum. Videoyu da bırakıyorum. Bay bay. <coughs> Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.